Merhaba arkadaşlar, hepinize selamlar. Para Bilgi kanalına hoş geldiniz. Evet dostlar, bugün Bank of America yüzde üç Borsa İstanbul'un yükseldiği noktada tamamıyla bir alım noktasındaydı. Ve net olarak üç milyarın üzerinde bir alımı var arkadaşlar. Baktığınız zaman şok marketlerden üç yüz kırk yedi milyon beş yüz altı bin, Ereğli'den iki yüz yetmiş dört milyon yedi yüz üç bin. E, dün sattığını hatırlıyorum Ereğli'den yani. Bugün almış tekrar. Türk Hava Yolları'ndan iki yüz elli üç milyon, Odaş'tan iki yüz elli milyon, Birsan'dan iki yüz yirmi sekiz milyonluk bir alım söz konusu. Bunlar bir milyar üç yüz elli dört milyon yapıyor arkadaşlar ve bunun dışında üç milyar yüz beş milyonluk daha alımı var. Baktığınızda dört buçuk milyara yakın bir alım gerçekleştirmiş Bank of America. Borsa İstanbul'un yüzde üç prim yaptığı bir günde oldukça büyük bir rakamda alım yapmış. Sattıklarınıza, sattıklarına geçelim. Bank of America'nın Petkim'den yüz kırk dokuz milyon, Koç Holding'den yüz otuz bir milyon, Froto'dan altmış sekiz milyon, Kardemir Değer'den altmış yedi milyon dokuz yüz bir bin, Aselsan'dan kırk dokuz milyon yedi yüz iki bin. Bunlar da dört yüz altmış yedi milyon sekiz yüz on bin yapıyor arkadaşlar. Bunun dışında sekiz yüz on dört milyonluk daha satım gerçekleştirmiş. Şöyle bakıyoruz, bir milyar iki yüz elli milyondan bir milyar iki yüz elli milyondan biraz fazla satış yapmış. Ama üç milyar iki yüz elli milyon gibi diyebiliriz. iki yüz elli milyon gibi bir rakam da net alımı var. Bu da Bank of America'nın bugün yükselen endekste etkisi olduğunu net bir şekilde gösteriyor. Evet, ucuzlayınca gördüğünüz gibi dün sattırıyorlar ve ucuzlayınca da bugün şirket toplamış hisseleri diyebiliriz. Evet dostlar, lütfen siz kendi fikirleriniz ve düşüncelerinize göre yatırımlarınızı gerçekleştiriniz. Bize destek olmak için de kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Buradaki bilgiler kesinlikle yatırım tavsiyesi taşımaz.